Tarihin babası Herodot, Pers generali Megabisos'un söylediklerine dayanarak buradan Körler Memleketi diye bahseder. Kalkedonya'dan, bugünkü Kadıköy'den. Kaldı ki Delphi kahinlerinin sözünü dinleyerek karşı tarafa, yani Sultanahmet'e yerleşen Megaralı Vizas'ın buradan Körler Memleketi olarak bahsettiğini biliyoruz. Daha doğrusu Delphi kahinlerinin buradan Körler Memleketi diye bahsettiğini. Biz ne tarihin babası Herodot'a ne de o kerameti kendinden menkul Delphi kahinlerinin sözüne pek kulak asmıyoruz. Çünkü burası Kalkedonya ya da Kadıköy. Cennet İstanbul'un cennet köşelerinden biri. Ne dersiniz? Gördüğünüz bina ünlü Haydarpaşa Garı. Hani İstanbul'un taşı toprağı altındır deyip, köyünü yurdunu terk edip, dengini bavulunu eline alıp tren yoluyla İstanbul'a gelen insanların İstanbul'la tanıştıkları ilk mekan. Rivayet olunur ki yine böyle dengini bavulunu sırtına vurup İstanbul'a gelen biri trenden inip Haydarpaşa Garı'nın merdivenlerinden inip de İstanbul'u gördüğünde "Lan hemşerim" demiş, "adam burada ölmez yahu." Sultan ikinci. Abdülhamit döneminde bin dokuz yüz altı yılında inşasına başlanan bu gar bin dokuz yüz sekiz yılında bitirilmiş. Neoklasik Alman mimarisi özelliklerini taşıyor. bin yüz adet yirmi bir metre boyunda suya dayanıklı ahşap kazık üzerinde kurulmuş. Haydarpaşa adı nereden geliyor dersiniz? Selimiye Kışlası'nın yapımına da çok büyük emeği geçen üçüncü Selim'in paşalarından ünlü Haydarpaşa'dan geliyor ismi efendim. Efendim Fenerbahçe Spor Kulübü'nün önündeyiz. Buraya gelişimizin nedenini mi merak ettiniz? Okuyayım efendim. Fenerbahçe Kulübü'nün her tarafta mazharı takdir olmuş bulunan asar-ı mesaisini işitmiş ve bu kulübü ziyaret ve erbab-ı himmeti tebrik etmeyi vazife edinmiştim. Bu vazifenin ifası ancak bugün müyesser olabilmiştir. Takdirat ve tebriklerimi buraya kayd ile mübahiyim. İmza Ordu Komutanı Mustafa Kemal, tarih üç beş bin üç yüz otuz dört yani bin dokuz yüz on sekiz.
Fenerbahçe Kulübü, daha sonra içine girdiğimiz o yaman Kurtuluş Savaşı yıllarında İngiliz ve Fransız işgal kuvvetlerinin takımlarına karşı çıkardıkları ve çoğunlukla kazandıkları müsabakalarla İstanbul'un moral kaynağı olmuş ve beri yandan da Anadolu'ya silah sevkiyatına katkıda bulunmuştur. Hatta bu arada bir dönem kulüp kapatılmıştır bile işgal kuvvetleri tarafından.